Enerji verimliliği danışmanlık şirketleriyle bir aradayız. En azından bir ortaklaşa bilgi alışverişine neden oldu. Öbür taraftan saha gezmek ve sahada gördüklerimizi birlikte yorumlamak da birçok kişiye bilgisine katkıda bulunmuştur diye düşünüyorum. Son derece yararlı oldu.
Yani bence çok iyi bir eğitim, iyi organize edilmiş. Beklentimi karşıladığını söyleyebilirim, rahatlıkla söyleyebilirim. Hem organizasyon açısından hem kamu tarafından katılım açısından hem yurt dışından gelen uzmanlar tarafından baktığımızda oldukça iyi organize edilmiş ve hazırlanılmış bir eğitim.
Şimdi eğitim genel amacıyla sonuçta bir kapasite artırımı. Bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz enerji verimliliği açısından doğru bildiğimiz yanlışlar nelerdir? Aslında yurt dışında global markette bu işe nasıl yaklaşılıyor? Özellikle ön etüt konusunda detaylı bilgiler aldık. Bu kapsamda şunu gördük ki bizim pazarın ihtiyaçlarından dolayı sunmuş olduğumuz detaylı enerji etüdüne doğru bir pazarın bizi yönlendirmesi söz konusu. Ama bu yüksek maliyet içerdiği için pazar tarafından tabii ki ne yazık ki kabul edilebilir bir seviyede olmuyordu. Bu eğitimde de şunu gördük. Aslında global arenada öncelikle ön etüt çalışması yapılarak müşteride bu işin faydasını net bir şekilde aktarıp akabinde müşterinin bu işe inandıktan sonra para ayırması ve bundan maksimum faydayı sağlamasını gerektiğini eğitim sonucunda hep beraber bir çıktı olarak bir kenara yazdık. Tabii eğitimde yurt dışından arkadaşların oluyor olmasının şöyle bir avantajları var. Global dünyada birçok ülkede bu eğitimleri vererek gerek enerji etüdü çalışmalarına bizzat katılarak elde etmiş oldukları deneyimleri de bizimle paylaşma şansları oldu. Tabii ki bu bizim vizyonumuzu biraz daha geliştirdi.
Bu eğitim fikrinin çıkması bizim açımızdan da olumlu. Çünkü bu piyasanın gelişmesi, insanların bu farkındalığı oluşturması için devletin de bir yandan da buna katkıda bulunması gerekiyordu. Bu ataleti yenilmesi gerekiyordu. Bu enstrümanlardan bir tanesi de bu şekilde eğitimler, EVD şirketlerinin birleşmesi anlamında güzel bir fikir olarak düşünüyorum. Eğitimin katkılı olup olmadığı konusuna gelecek olursak, bu konuda da sonuçta her EVD şirketi kendi bilgi ve tecrübesi çerçevesinde bazı çalışmalar muhakkak ki yapıyor. Bu anlamda baktığımızda EVD'lerin rolünün daha netleşmesi, daha klasifiye çalışmalar yapması ve spesifik anlamda birbirine benzer şekilde çalışmaları yürüterek bu kültürün her anlamda gelişmesi, bu aradaki farkların azalması açısından önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum bu eğitimin.
Eğitim çok güzel. Genelde bizim yapmış olduğumuz çalışmaların daha bir detaylı hale getirilmesi veya belli bir standartlara oturulmasıyla ilgili ondan sonra güzel bir çalışma oldu.
Şu andaki hazırlanan checklist zaten bizim öteden beri uyguladığımız, uygulanabilir tabii ki uygulanabilir. Gayet iyi hazırlanmış, basit, anlaşılabilir checklist'i. Biz kendi yöntemlerimizde prosese bağlı olarak farklı eklemelerde de bulunuyoruz. Dolayısıyla uygulanabilir, doğru bir checklist'tir.
Kesinlikle uygulanabilir, uygulanmalı. Çok iyi. Yani bu konudaki genel çalışmalar arasında detaylı olarak ele almış. Sonuçta biz evde firmaların her birinin aslında daha çok uzman olduğu, uzmanlık sahibi olduğu noktalar var. Her bir uzmanlık noktasını kendi içinde değerlendirmiş. Gayet güzel. Belki ufak tefek çeviri hataları olabilir. Bir miktar gelişmeye açık alanları var ama genel olarak çok iyi.
Kontrol listesi olması gerçekten çok önemli. Çünkü özellikle bir Türkiye pazarına baktığımızda herkesin aynı dili konuşuyor olması, aynı hizmet kalitesini sunuyor olması pazarın da güvenini sağlayacaktır. Tabii ki checklist'in üzerine ekleyeceğiniz konular olacaktır. Gideceğiniz fabrikanın tipine, tüketmiş olduğu enerji türlerine göre tabii ki eklemeleriniz olacaktır kişisel olarak. Ama baz açısından değerlendirdiğimizde herkesin aynı dili konuşmasını sağlayacak böyle bir çalışmanın da faydalı olacağını düşünüyorum. Bu kapsamda da ilgililere, emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
İlla ki gelişmesi gerekecektir. Zaten buradaki eğitimin amaçlarından bir tanesi bu checklistin beyan edilmesi, buradaki bizden geri bildirimlerin alınması şeklindeydi. İlk aşama olarak önemli olduğunu düşünüyorum bu checklistin. Geliştirilmesi gereken yönleri vardır. Bunu da el birliğiyle birlikte geliştireceğimizi ümit ediyorum.
Evet, uygulanabilir buluyorum ama bunu içeride de ben şey yaptım, dile getirdim. Tabii fabrikaların çeşitli prosesleri var, farklı prosesler. Tabii bu proseslere uymayabilir. Ama yardımcı tesislerde mesela işte kazandığı basınçlı havaydı, işte kompresörlerdi, işte bu tip şeyler genelde aynı skopta olduğu için yardımcı işletmelerde uygulanmasında bence herhangi bir ondan problem yok. Genelde uygulanabilir ama belki prosesler biraz farklıdır. O farklılıkları da belki o fabrikanın prosesine göre ilave sorularla da ondan sonra giderilebilir.